Umay, elbisen ne güzelmiş.
Efendim. Hı hı.
Ne elbisesi?
Pamuk Prenses hepsi.
Aa, dön bakayım. Dön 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 dön. Çok güzel. Ne kadar güzel olmuş. Çok yakışmış.
Evet.
Oyuncaklarını yine dağıtmışsın.
Evet.
Bakayım tokana. Tokan da çok güzelmiş. Tak bakayım, tak tak da cici ol. Çok yakışmış ya. Dön bakayım. Pamuk prensesim benim. Aman cadı gelirse yanına sakın elmayı yeme, tamam mı Umay?
Tamam.
O cadı sana elma verir. Sen o elmayı yersen düşüp bayılırsın. Malefiz mi o?
Hayır, hayır cadı.
Cadı mı? Aa, cadının verdiği elmayı yeme, tamam mı?
Hı hı.
Sonra düşüp bayılırsın. Yedi cüceler de seni evine götürür. Evinde sana bakarlar. Sonra prens gelir. Seni kurtarır. Biliyor musun? Çok güzel olmuş elbisen. Ne kadar güzelmiş. Keşke benim de olsaydı. Benim hiç Pamuk Prenses elbisem olmadı.
Benim dolabımda var elbiselerim.
Senin dolabında var. Evet. Çok güzelmiş. Böyle hem de parıl parıl parlıyormuş bak.
Bak burası parlıyor.
Evet. Çok güzel parlıyormuş.
Burası da parlıyor.
Evet. Kurdalesi.
Buraya kurdele.
Çok yakışmış. Dön bakayım.
Buraya da sapsayı.
Etekleri de uçuş uçuş değil mi? Çok güzelmiş. Ay düşme. Şöyle geriden yap bakayım. Geriye git biraz. Git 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 öyle. <laughs> Çok güzelsin. Çok tatlısın. Bayıldım.
Bak buraya da sapsayı.
Evet gördüm. Çok yakışmış sana da.
Evet. Bak burada Elsa kıyafetim var bu. Ana kıyafetim yok.
Evet senin Elsa kıyafetin de var. Evet kızım.
Evet, ana kıyafetim yok.
Anna yok.
Evet, pony de yok.
Evet. Pony de yok.
Neydi bunun adı?
Kardan adam.
Kardan adamın benim yok.
Kıyafetin mi? Ona gerek yok zaten. Sen prenses gibisin. Geç bakayım şöyle, çok güzel oldun.
Geldim.
Bayıldım ya.
Bak koyayım da çıkar.
Evet. Çok güzelsin.
Ne güzel.
Hadi kapatıyorum artık.
Görüşürüz.
Görüşürüz.